Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Size süper bir haberim var. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy tişörtlerimiz çıktı. Siz de bu Huggy Wuggy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babanızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk Huggy Wuggy tişörtümüz bu. Ve bu da Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtümüz. Ve tekrardan bir Huggy Wuggy tişörtü. Evet arkadaşlar, bu Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babanızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Ekrana çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak bu tişörtleri satın alabilirsiniz. Ve şu an ekrana çıkmış olan Instagram hesabına yazarak da arkadaşlar bu tişörtleri satın alabilirsiniz. Demiş olduğum gibi ekrana çıkan hem WhatsApp numarasına yazarak hem de Instagram hesabına yazarak arkadaşlar bu Huggy Wuggy tişörtlerine ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olabilirsiniz. Bir sürü Huggy Wuggy tişörtlerimiz var. Mutlaka annenizden ve babanızdan Huggy Wuggy tişörtünü size almalarını isteyin arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp sipariş numarasına mesaj atmak arkadaşlar. Ve tabii ki de şu an ekrandaki Instagram hesabımıza giderek de orada kolaylıkla sipariş verebilirsiniz. Mutlaka annelerinizden ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtünü almalarını isteyin. O zaman videomuza devam edelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bugün arkadaşlar her gün yanlış yaptığımız şeylere bakacağız. Evet, biliyorsunuz ki her gün farklı farklı hareketler yapıyoruz. Bu hareketlerin hangileri doğru, hangileri yanlış, bugün onlara bakacağız. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sizden çok ufak bir ricam var. Şu an videoyu izleyen herkes aşağı taraftan videoya bol bol yorum yapmayı unutmasın. Bol bol da like atmayı unutmasın. Bu arada kanalımıza zaten abone değilseniz kırmızı abone ol butonuna basarak hemen kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar her gün yanlış yaptığımız şeylere bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Oreo normalde öyle yenmiyormuş. Gördüğünüz gibi Oreo'yu biz böyle parmağımızla alıp süte bandırırız arkadaşlar ama öyle değilmiş aslında. Gördüğünüz gibi çatalla Oreo'yu öyle bandırıyormuşuz arkadaşlar. Ben de bunu ilk defa öğrendim. Normalde ben Oreo'yu alırım, direkt böyle suya bandırırdım. Evet, ikinci diğer ki e, şeyimiz, bakın limonu böyle soymak yerine, he bak böyle bir limon makinesi varmış. Limon makinesini böyle soyacakmışız arkadaşlar, görüyor musunuz? Böyle bıçakla değil de bakın limon makinesi varmış. Limon makinesiyle soyacakmışız. Ben hayatımda hiç limon soymadığım için bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bu çok boş bir bilgi, boş verin. Evet, Antep fıstıklarını biliyorsunuz ki böyle ağızlarımıza falan açardık ama öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İki tane Antep fıstığını böyle birleştirip böyle açıyoruz. Bakın Antep fıstıklarını böyle açıyoruz. Böyle. Ben bunu ilk defa gördüm. Bunu deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki bu meyve sularını hep açtığımız zaman dökerdik. Evet, bu meyve sularını böyle açacakmışız ve böyle tutacakmışız. Tutacakmışız. Böyle işte, konuşamadım. Şöyle tutuyoruz ve bu şekilde dökülmüyormuş. Ve bu da portakal arkadaşlar. Portakalı da elimizle soymuyoruz. Hep ben elimle soyardım. Siz de elinizle büyük ihtimal soyuyorsunuzdur. Ama arkadaşlar böyle bıçakla kese kese bakın görüyor musunuz? Alt tarafta nasıl böyle bir şekilli bir e, portakal olmuş. Görüyor musunuz? Öyle olacakmış.
Evet, bu da tuvalet kağıdı abi. Tuvalet kağıdını tuvalet kağıdını ha arkadaşlar tuvalet kağıdını alttan değil üstten çekeceğiz. Evet bak ben hep alttan çekerim tuvalet kağıdını. Şu anda yeni bir bilgi öğrendim. Bakın tuvalet kağıdını üstten doğru çekiyorsunuz. Üstten böyle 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 çekiyorsunuz. Bu da arkadaşlar ekmek mi? Ekmek böyle, he, ekmek de ön tarafını değil arka tarafını böyle çevirip kesiyorsunuz. Ekmeğin arka tarafını kesiyorsunuz. Ben hiç bakmıyorum arkadaşlar. Ekmeği alıyorum böyle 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 kesiyorum yani. Arkadaşlar bakın diş macununu böyle yedirmememiz lazımmış. Diş macununu böyle bırakacakmışız. Bakın aşağı doğru diş macunu zaten akıyormuş. Şöyle diş fırçasını tutun. Şöyle bırakın, o aşağı doğru zaten akacak fırçanın üstüne. Ama biz hep böyle bastırıp yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar burada da pastayı gördüğünüz gibi aa üstünü ö- bak öyle yemeyecekmişiz de böyle yiyecekmişiz. Görüyor musunuz? Ya bunlar hiç takılmayın bence arkadaşlar. Bunları direkt alın al, alın ağzınıza atın yiyin böyle ya. Keyfinize bakın. Ben hiç öyle uğraşamam yani. Pastayı öyle koy da şöyle koy da böyle koy da. Bence hiç hiç güzel bir bilgi değil. Ben bunu beğenmedim arkadaşlar. Direkt alın atın atın ağzınıza yiyin. Evet. Coca-Cola'yı da bakın biliyorsunuz ki gazlı içecekleri hep böyle ortasından açarız. Pipeti içine koyarız. Ama öyle değil arkadaşlar. Pipeti açıyoruz. Pipeti açtığımız yerde şöyle bir yuvarlak var. Bakın o yuvarlağın içine koyuyoruz pipeti. Evet. Bu da Toblerone. Evet. Toblerone yiyenler zaten bilir. Arkadaşlar Toblerone'u öyle böyle ayırmayacağız aslında. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle aşağı doğru kafasına eğip çıkartacaksınız. Bakın aynı şurada ekranda gördüğünüz gibi. Ben hep normalde böyle çıkartır yerdim hemen. Hemen şöyle ayırır birbirinden yerdim. Yanlış yiyormuşum meğersem. Ve bu da muz soymak. Evet. Muzu nasıl soyacakmışız arkadaşlar? Aa arkadaşlar şu an muzu yanlış soyduğumu fark ettim. Bakın görüyor musunuz? Muzu normalde... Aa. Bakın muzu da böyle soyacakmışız. Bu da arkadaşlar kıyafet düzenlemek. Evet, tişörtleri falan böyle katlıyorsunuz ya. Hani böyle çıkartıyorsunuz, tişörtlerinizi katlıyorsunuz ya. Aynen bu şekilde katlayın. Bu şekilde yaparsak bence daha düzenli olabiliyor. Çok düzen. Şu an çok düzenli gözükmüyor mu? Bence çok düzenli gözüküyor şu anda kıyafetler. Evet, kıyafetlerinizi böyle katlayın arkadaşlar siz de. Böyle daha güzel gözüküyor. Ve daha rahat bulabilirsiniz kıyafetlerinizi. Ben de bundan sonra böyle yapacağım. Normalde hemen katlayıp atardım dolaba ben. Ama bundan sonra böyle yapacağım. Böyle daha güzelmiş, evet. Evet kızlar bakın tel tokaları böyle takın. Üst üste gelmeyecek. Bakın böyle gelecek. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir şekilde. Şöyle. Tabi erkeklerin saçı olmadığı için, uzun saç olmadığı için. Ama bayanlarda bakın nasıl duruyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Çok beğendim. Arkadaşlar benim hiç ilgimi çekmeyen bir bilgiydi. Evet, Pringles'ı ben normalde Pringles'ı var ya arkadaşlar kolumu sokardım böyle Pringles'ın içine. Öyle yerdim ama böyle yenmiyormuş işte. Bakın böyle yeniyor. Pringles'ı böyle yatırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çekiyorsunuz. Cipsler zaten geliyor.
Evet. Bu da uyumak. Arkadaşlar normalde aa bak böyle uyursak belimiz ağrırmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben hep yanlış yatıyorum bakın. Hep yanlış, hep. Hep yanlış yatıyorum arkadaşlar. Hep yanlış yatıyormuşum ya. Ben normalde direkt böyle yatarım arkadaşlar. Ama bakın şekildeki gibi yatarsanız beliniz ağrımaz, karnınız ağrımaz, boynunuz ağrımaz. Çok güzel. Bunu mutlaka deneyin. Deneyeceğim ben. Hep yanlış yatıyormuşum ya. Onu fark ettim. Ben de diyorum niye hep benim sabahları belim ağrıyor. Hep bundan. Bence böyle yatmak daha rahat arkadaşlar. Mutlaka bunu deneyin. Ben de deneyeyim. Ben de bu gece deneyeceğim. Şu an videoyu çektikten sonra deneyeceğim. Evet. Çileği de bu şekilde yiyecekmişiz. Arkadaşlar çileğin bildiğiniz gibi şöyle e, hemen böyle ortasında böyle bir şey olur. Sapı, sapı olur. Sapını çıkart, e, alttan şöyle bir tane kalem sokuyoruz ve sapını böyle çıkartıyoruz. Sapsız yiyoruz. Direkt ağzımıza atıyoruz. Daha uğraştırıcı ama ya. Bence arkadaşlar düşünsenize. Kalem alıyorsunuz da çileğin ortasına sokuyorsunuz da. Evet, sifonu yan, sifonu yanlış çekmek. Arkadaşlar sifonu sifonu bile yanlış çekiyoruz ya. Düşünün ya. Sifonu nasıl çekeceğiz biz? Aa, kapatı kapat kapağı kapattıktan sonra sifon çekmemiz gerekiyormuş. Şimdi öğrendim arkadaşlar. Biliyorsunuz tuvaletinizi yaptınız. Ondan sonra hemen sifona basıyorsunuz ya. O yanlış. Onu yapmıyoruz. Tuvaletimizi yapıyoruz. Kapağı kapattıktan sonra sifona basıyoruz. Evet. Bunlar da kızlar için fondöten seçimleri. Evet. Görüyor musunuz? Bakın. Aa, arkadaşlar fondöteni boynunuzda denemeniz gerekiyor. Yüzünüzde değil. Boynunuzda kızlar. Evet, bu da klozete oturma pozisyonunun yanlış olduğunu gösteren. Arkadaşlar böyle oturursanız doğru bir şekilde tuvaletinizi yapamazsınız. Ama şöyle oturursanız doğru bir şekilde tuvaletinizi yapabilirsiniz. Evet, o yüzden diğer şekildeki gibi oturuyorum. Tuvaletimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuz sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi yanlış yaptığımız çok çok şeyler varmış. Düşünün yani yemek yememizden tuvaletimize kadar yaptığımız birçok şey yanlışmış. Bunları mutlaka düzeltmemiz gerekiyor. Bu arada bu, bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız, böyle daha fazla her gün yanlış yaptığımız şeylere bakmamı istiyorsanız video mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Bu arada arkadaşlar şu anda kanala abone olanlar abone ol butonu yanında bir bildirim işareti var. Bildirimleri mutlaka açsın. Çünkü ben video attığım zaman sizin telefonunuza bildirim gelmiyor, benim videomun bildirimi. O yüzden abone ol butonu yanında yanındaki bildirime basıp oradaki bildirimlerin tümünü açmanız lazım. Tümü yazar. Bütün bildirimleri açın kanaldaki arkadaşlar. Çünkü ben size video attığım zaman videomun bildirimi gelsin. Normalde videomun bildirimi size gelmiyor çünkü. Bunu yaparsanız videomun bildirimi gelecek. Bu arada bir sürü yorum atmayı unutmayın. Çok konuştum. Hadi o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.